Efendim, Boyaz amcayla oturuyoruz.
Neredesin? Oturuyorum. Ne yapıyorsun oturup?
Cin çıkacak, cin çıkacak. Bize cin lazım.
Düşünüyoruz öyle. Yakalandınız gördüm ben sizi. Siz Shorty'de yukarıda adamlara sıkıyordunuz yine.
Ben kaçtım. Sonra bir şekilde herhalde GPS takmışlar götüme. Beni buldular. Ben de anlamadım.
Ne?
Yani kaçtım.
O nasıl olmuş ya?
Bilmiyorum, ben de anlamadım işte. Onu düşünüyorum ben de işte yani. Kaçtım ben.
Saçmalığa bak.
Kaçtım, saklandım 10 numara yere. Bir polis geçti hiçbir şekilde görmeden. Sonra ne hikmetse Tosuncuk o var ya bücür.
Hı hı.
Geçen iskelede olduğu gibi hop bir anda yanımda bitti. Ben de anlamadım. Herhalde okunmuş.
He.
Ben de anlamadım, bilmiyorum. Herhalde.
Vahiy iniyordur ona.
Ha. Aynen vahiy herhalde, ben de anlamadım.
Ha, vahiy geliyordur ona.
Şimdi biz şu an şeydeyiz yani. Bu koğuş var ya böyle. Görüşmeye gelebilirsiniz bu arada diyeceğim ama sizin yüzünüz falan göründüyse gelmeyin.
Gördük.
Yüzünüz falan görünmediyse gelebilirsiniz. Lan kim ne oldu?
Vallahi biz kaçtık.
Bir dakika. Ben serbest bıraktılar beni.
Ne?
Anlamadım. Serbest bırakıldım şu an. Nasıl yani?
Ne?
Ben de anlamadım.
Nasıl yani?
Anlamadım ki.
Kaç! Lan koş!
Kaçacağım, tekrar yakalayacaklar.
Koş moruk koş.
Nasıl yani? Nasıl yani ama? Ama bir dakika. Kaçayım direkt. Serbest bıraktılar beni.
Kaç gitsin ya koş.
Şu an ne dönüyor gerçekten anlamadım. Ben de sizin gibi şaşkınım arkadaşlar.
Ye, senin bu paten aşkın ne ya? Senin bu paten aşkın ne ya? Gel.
Bana ne oldu şu an? Anlamadım ben.
Çıkıyorsun.
Niye girdim?
Ne?
Niye girdim? Niye çıkıyorum? Dur dur, tam giriyorum.
Pateni çıkar, pateni çıkar.
Evet tamam. <laughs> Lan yürüyelim.
Senin arkadaşlar bizim arkadaşlar rehine almış, seni istiyorlar. Ona göre.
Allah Allah. Bak sen şu işe. Şefim niye koşuyorsunuz ki? Acelemiz mi var?
Dur, gel buraya.
Hani bir şey yapmayacağım zaten.
Arkanı dön.
Hani niye kelepçeliyorsunuz?
Yok zaten kelepçeleyecektim, burada kelepçeleyeyim böyle.
E ne oldu? Hani boydan dolayı mı <laughs> kelepçelemedim ben şimdi? Nasıl oldu?
Çıldırtma beni bak.
Vallahi bir şey yapalım ki.
Gel.
Koşacağız mı?
Getiriyorum.
Koşmaya gerek var mı?
Evet.
Buradan bir yemek yiyebilir miyim ya?
Yok, gel.
Karnım çok aç ama. Gerçekten acıktım.
Tamam ben sana MR'ye vereceğim.
Tamam alayım.
Ya da veremeyeceğim, gofret al.
Ki.
Ya anasını sattığımı sen ne yapıyorsun ya?
Oh shit!
Burada bekleyin. Duvara yaslan.
Öttünüz memur bey. Memur bey.
Ha.
Öttünüz ama.
Yapacak bir şey yok.
Bir daha geçeyim istiyorsanız.
Ananı
Ona abi ne oluyor ya?
Hapishaneden çıkardı.
kaldırdıydım lan oğlum la.
Evet.
He?
Ne bileyim oğlum, takılıyorum ben öyle. Ben de anlamadım. Bizi nereye götürüyorlar? Bizi herhalde öldürecekler ama.
İdam edeceğiz ya ona kadar.
Sessiz sessiz öldüreceksiniz değil mi memurum?
Aynen. Şimdi normalde biz elektrikli sandalyeye bağlıyoruz. Öyle idam ediyoruz ama bu sefer başka yöntemler var.
Hiç videosunu izlediniz mi? Elektrik sandalyeyle idam edilen kişinin.
Yok. Bir tane film görmüştüm abi.
Evet ağlıyordu adam değil mi?
3-4 kişi o yeşil o bu arada. Hani bilgi seviyeniz de çok beğendim yani. Neyse sikerek olduğunu gayet.
Bu da ne oluyor la?
Ananı
Tamam arkadaşlar.
Osman abi. Osman abi.
Araca yaklaşma. Araca yaklaşma. Araca yaklaşma. Uzaklaş. Uzaklaş.
Görelim arkadaşlarımızı.
Tamam, Siz getirin buraya onları.
Tamam,
Biz buraya kadar getirdik değil mi?
siz de getirin.
Tamam.
İlk adımı yaptık.
Yavaş yavaş indir onları da araçtan.
Getir buraya onları.
İndir araçtan.
Getir bunları
Araçtan indir. Araçtan
Araçtan indir, görmem lazım.
Biz ilk adımı yaptık değil mi?
Hayır, araçtan
Araçtan indir görelim.
Hayır, araçtan
Sikeceğim bunları ha. Neyse ilk sen gel.
Hareket etme, hareket etme. Bin olduğun yerde.
Kelepçesini aç.
Yok. Sen bir tane de rehinemizi
Ya bırak şunları işte, aç şunu. Tamam.
Kız öne doğru gel.
Bırakmıyoruz.
Kız öne doğru gel.
Tam bizi bırakmıyoruz.
Kız öne doğru gel. Şuşun.
Götür bunları tekrar hapse.
Tamam, biz de
Kız öne doğru gel. Şuşun.
Bırakmıyorum.
Şuş. Kız öne doğru
Götür bunları hapse. Götür.
Arabaya bir dakika.
Götür bunları hapse.
Yürüsene.
Götürüyorum.
Bunları.
Götür bunları hapse.
Ölü lan dur dur dur. Kimseye götürme, kimseye götürme.
Gidecekler.
Lan öne doğru yürüsene gerizekalı mısın?
Siz onları bırakın. Gidiyorsun. Tamam.
Lan yürümüyor bu. Lan yürüsene, yürü yürü. Tamam bak getirdik birini.
İndi bindi indi bitti. Bana koyayım toplu taşımada mıyız be?
Konuşma lan.
Vururum s**eceğim ama.
Bak getirdik birini. Ver arkadaşımı vereyim kızı.
Tamam vereyim, bunlar sussun yeter oldu.
Şuş be.
Yok ya.
Bu kızı alın, üstüne para vereceğim. Ne olur alın şunu. Alın şu malı.
Sus bir sus sus bir susun. Aç kelepçesini.
Tamam. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Kelepçesini açacağız.
Kelepçesini.
Donald'ı alacağız.
Kız seni.
Tamam mı?
Bak ilk kızı vereceğim.
Yok, Donald'ı alıyoruz.
İlk kızı veriyorum.
Siz Yeis'i istemediniz mi?
İlk kızı veriyorum.
Siz Yeis'i istediniz değil mi?
Tamam.
Pazarlık edecek durumda değilsiniz.
Adem'im bak ilk kızı vereceğim. İlk kızı vereceğim. Aç kelepçesini, ilk kızı vereceğim. Aç kelepçesini.
Hareket etme. Getir kızı. Getir kızı.
İlerle. Kız ilerle.
Gel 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 gel. Hemen herkesin arkasına geç.
İlerle. Ya ilerlesene.
Herkesin arkasına geç. Herkesin arkasına geç. Şu aracın arkasına geç.
Geç geç bu tarafa.
Gelsene buraya.
Ya gerizekalı ya.
Kızım bak şu aracı görüyorsun değil mi? Bunu bak. Bunun arkasına geç.
Allah.
Ver Osman'da sıra.
Allah'ım yerleri kıracağım artık.
Tamam dur ya.
Sinir krizi geçireceğim.
Tamam. Tamam, şöyle şöyle yaptık.
Getir. Danıt öne doğru yürü.
Gel kardeş.
Bebeğim konum attım.
Dur orada.
Arkadan bir yana sessiz bir silah varsa şey yapın.
Aç kelepçesini.
Kapat o telefonu, kapat o telefonu.
Yeis kucaklayın.
Kapat telefonu.
Bekle ya.
Kalkıyordum kafayı
Sus sen de ya. Allah'ım herkes niye bır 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 ya.
Ya sorma başım ağrıdı
Var ya.
Ben hapishanede yatacaktım, uyuyacaktım.
Dövüşeceğim daha hayırlısı.
Niye aldınız ki beni ya?
Seni bırakmayın.
Bekle halledeceğiz, dur.
Gel buraya.
Osman buraya doğru gel.
Arkada.
İyi misin lan?
İyiyim iyiyim kanka, iyiyim iyiyim, çok iyiyim şu an.
Osman bize doğru gel.
Tamam.
Bu işten çıkarsak daha iyi.
Sakin.
Tamam gel damat gel.
Arabalara bin.
Gel buraya.
Gel.
Ananız.
Ananı.
Ananı.
Adamın tarattık adamı. Adam anamı
Gerizekalı. Yemin ediyorum gerizekalı.
Bak hala konuşuyor ya.
Ateş kes.
Adam ananı
Ateş kes, ateş kes, ateş kes. Neyini anlamıyorsun? Ateş kes.
Bunların hepsini bir şey verelim mi ya? Direkt hapse yollayalım. Çok kaşındı bunlar.
Benden bu kadar beyler. GTA RP biten amına.
Görelim.
Heh, tanıdın mı?
Sen kimsin? Şimdi diye.
Baban a**ayım.
Lan Yeis.
Ananı s**eyim şimdi departmanda.
Benim Serdan.
Orospu'nun çocuğu seni.
Yaklaş yaklaş.
Eğer şey yapmadıysa.
Şefim olumsuz.
Oğlum siz nasıl paket oldunuz ya?
4-5 kişi
Bomba gibiyim bomba, hiç sıkıntım yok ya.
Sikime.
Uzan şuraya.
Değil mi?
Hanımefendi, sizin çıkış yapın.
Çavuş.
Yok hayır. Siz dışarı alalım.
Lincoln bir gelsene.
Hepsini alabilirsiniz.
Hocam yana kaysana, ben yer yok almamış biliyor musun?
Memur Bey. Memur Bey.
Bu şahıs neden burada?
Allah.
Memur Bey.
Tamam siz çıkın hanımefendi.
Memur Bey.
Seni de boşaltalım ya. Seni de dışarı alalım dostum.
Memur Bey, duyuyor musunuz?
arkadaş. Siyahi arkadaş.
Memur Bey.
Adam bir şey diyor
Duyuyorum beyefendi, bir dakika.
Nasıl bir dakika? Yaralanan benim koyayım, ne bir dakika?
Seni alalım dışarı dostum.
Elimi çözün de yatayım şurada dinleneyim birazcık.
Tabii ki de çıkacağım.
Tamam dışarı alalım. Kelepçen çözülmeyecek dostum, yapacak bir şey yok.
Yatamıyorum yatamıyorum. Vurdunuz a**ına koyayım.
Dostum kelepçen çözülmeyecek. Böyle yatabiliyorsan yat, yatamıyorsan yatma. Yan yat.
Yan mı yat?
Hı. Omuzun üzerine doğru.
Hastanedeyiz ya. Mantıken böyle kelepçelenmez ya.
Dostum kalk ayağa.
Ellerim bağlı ya, kalkamıyorum hani.
Tamam gördüm.
İçindekiler 30'a yaz.
Allah razı olsun. Gördünüz.
Bye. Bye. Bye.
Karız. Ona geçenki muamelenin aynısı.
Eşteban. Eşteban ananı sikerim
Bak adam kaldırabiliyor. Gerizekalı s**eceğim belasını ya.
Tako bizim adamım, tako bizim.
Çözün ellerini.
Evet herkes.
Yüce hapis vermezlerse anıların
Dur lan 2 dakika dur dur. Dur lan dur.
Söyle.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Düşünüyorum.
Gel gel şortu falan.
Adamım benim adam.
Ya aç aç.
Oğlum görünmüyor musun?
Şortu aç, şarkı aç şortu.
Hangi şortu?
Tamam.
Adam gel.
Onun yeni adı Şapyon.
Aynen öyle adam. Şap ya adam.
Aç aç.
Ben
2 seconds later.
Mantıklı, mantıklı, mantıklı.